Modern insan hayatında biyolojik ritmimiz artık eski zamanlardaki gibi güneşle uyan, güneş batarken işte evine çekil ve rölantiye gir, uykuya gir şeklinde maalesef devam edemiyor. Çünkü bir takım gerçekler var ve bir de elektrik var. Ancak iyi ve sağlıklı bir uyku için bazı da unsurlar var. Şimdi bunlara bir hemen hızlıca bakacaksak, özellikle uyku problemi olanların bu konuya daha dikkat etmesini isteyebilirim. Şöyle saat 10'dan sonra evdeki ışıklar parlak bir ışıksa daha loş bir ışığa, hatta mümkünse kızıl bir ışığa, bir tuz lambası gibi, bir mum gibi daha loş bir ışığa çevrilmesinde fayda var. Çünkü bu güneşin battığı hissini, o kızıllık beyinde melatonin yani uyku hormonunun yapımını, geçişi hızlandırıyor. İkincisi çok zihni yoracak şeyler değil. Mesela ekrana bakmak gibi değil, kitap okuma alışkanlığınız varsa daha böyle kitap okumak gibi bir şeylere çekilmek, ekranla bağlantıyı kesmek veya ekranla bağlantınız varsa mutlaka bir mavi ışık filtresi indirmek gerekiyor. Üçüncüsü yatılan, uyunan odanın bazı özellikleri var. Bu oda serin olmalı. Çok iyi bir ışık izolasyonunun olması gerekiyor. Dışarıdan bir ışık sızmasını istemiyoruz. Ve de sessiz ve hijyen bir ortam olmalı ve çalışma unsurlarını, yani işte bir çalışma masasıydı, evraklardı, kompüterize şeyler bu odada bulunmasını istemiyoruz. Eğer bir takım uyku problemi yaşıyorsanız yine lavanta gibi uykuya kolaylaştıracak bazı böyle aromatik yağlardan ortamda faydalanılabilir ve magnezyum son derece gevşetici bir mineral olduğu için yine uyku sorunu olan kişiler akşam saat 10 civarında bir magnezyum takviyesiyle uykuya geçişlerini daha rahat bir hale getirebilirler ve yine ihtiyaç halinde doktora danışarak melatonin hormonu kullanılabilir.